Merhaba arkadaşlar, ben Akif Metin. Bugün sizlere köpekleri anlatmayacağız. Yavrularımızın nasıl bakımı, iç parazitleri, dış parazitleri, gençlik hastalığına karşı vermiş olduğumuz mücadeleler ve yakalanmaması için neler yapmamız gerektiğini anlatacağız. Maalesef bizim köpeklerimizin en büyük sorunları yavru yetiştikten sonra gelen parvo dediğimiz kanlı ishal, gençlik hastalığı dediğimiz hastalık. Maalesef bu hastalık %50 civarında diyeyim ölümle sonuçlanan gerçekten lanet bir hastalık. Köpek besleyen, üreten arkadaşlar bunu iyi bilirler. Yavru alan arkadaşlar zahmetinin ne kadar bir zor olduğunu gayet iyi biliyorlar. Çok zor bir süreç. Yavruyu tekrardan hayata döndürmek, yaşatmak uzun bir zaman istiyor, tedavi istiyor. Onun için bunlara yakalanmaması için yavruların neler yapmamız gerekiyor? Acizane kendi bilgilerimizi sizlerle paylaşmak istiyoruz. Çünkü bilgiler paylaştıkça daha güzel. Hem insanlara yardımcı oluyoruz hem de bu köpeklerin, yavruların kaybolmaması için, yaşaması için elimizden gelen mücadele hem kendi köpeklerimize hem de diğer besleyen arkadaşlara yardımcı olacağımıza inanıyorum bu videoda. Oldukça fazla yavru ürettiğimiz için bu hastalıkla da biz de çok karşılaşıyoruz. İlk yapmamız gereken arkadaşlar, mesela yavrumuzda kusma, ishal, kanlı ishal gibi pisliği de gördüğümüz zaman yani bunu bize özelden değil de ya da bir veterinere arayarak ne yapabilirim gibi bir saçma bir soru sorana kadar hemen veterinere gitmemiz gerekiyor. Çünkü sadece bunu serumla tedavi edilebilen bir hastalık arkadaşlar. Yani iğne vurup, hap atıp, ilaç vererek şekilde tedavi edemeyiz. Köpeklerimiz su kaybı olduğu için yavrularımızın günlük 3 öğün aralıklarla, yani sabah, öğle, akşam serum takılması gerekiyor. Serum takılırken de içine gerekli vitaminler. Mesela ben neler kullanıyorum? İzotonik serum 500 milimlik, içine Forsef, Bemix katıyorum ve yavruya damardan günde 3 sefer olmak şartıyla veriyoruz. Hem yavrunun hayatta kalması için vitamin oluyor, hem antibiyotik Forsef dediğimiz antibiyotik izotonik seruma da besliyoruz. Yavru o süreçte kesinlikle hiçbir şey yemiyor. Boşa yedirmeye de çalıştırmayalım, zorla da olsa. Çünkü yediğini kustuğu için hiçbir faydası olmayacak. Sadece bizler bu serumla yavrunun su ihtiyacını ve de vitamin ihtiyacını damar yoluna karşılayarak hayatta kalmasına sağlamaya çalışıyoruz. En aşağı bir hafta bir 10 günlük bir süreç gerekiyor. O süreçte de buna dikkat etmemiz gerekiyor. İnşallah kurtulur köpeklerimiz. Çünkü bizde de çok karşılaşıyoruz. Televizyonu kapatsana, maça bakıyor. Oraya hareket yapıyor.
Yani dediğim gibi %50 bir kurtulma olasılığı var. Bunun da tek çaresi serumla tedavi etmek. Yani başka türlü hiçbir mesela üretici arkadaşa mesaj atmayın, işte köpeğim bu durumda ne yapabilirim? Yani nasıl çaresine bulun? Tek çaresi hemen en yakın veterinere gidip serum takılması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bu hastalığın en başlı özelliklerinden biri de arkadaşlar, tetikleyen özelliklerinden biri de parazitler. Köpeğimizin kanındaki parazitler bu hastalığın daha çok ilerlemesine neden oluyor. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Parazit hapları var, parazit şurupları var. Biz şöyle şu şekilde yapıyoruz. Ben de size şu şekilde tavsiye ederim. Örnek vereyim, şu an elimizde bir parazit hapı var. Bu yanlış hatırlamıyorsam 5 kilo bir tablet olarak yutturuluyor. Şimdi bir yavrunun 5 kilo gelebilmesi için en aşağı 45 günlük falan olması gerekiyor. Yani bakımlı bir yavrunun. Yani bu sürece gelene kadar yavrumuza 17-18 günlükken eczanede de satılan Strax parazit şurupları var. Bunlar insanlar için de kullanıyor. Zaten köpeklerin metabolizması insanların aynı değerde. Yani insana kullanılan ilaçlar köpeklerde de kullanıyor. Zaten biz kanlı tedavisinde kullandığımız ilaçlar da insan tedavisinde kullanılan ilaçlar. Şimdi yavrumuz 17-18 günlük olduğu zaman Strax şurup veriyoruz arkadaşlar. Ağızdan şırıngayla 1 cc olmak şeklinde 17 günlükken verdikten sonra bir gün durup tekrar veriyoruz. Bir gün durup tekrar veriyoruz 1 cc şeklinde. Bu yavrumuzun hap atma çağına gelene kadar iç parazitlerini temizliyor. Yavrumuz 45 günlük olduktan sonra parazit hapımızı atıyoruz. Çünkü aşıdan önce köpeğimiz, yani aşı vurduk köpeğimiz hastalanmayacak, kanlı ishal olmayacak diye bir şey yok. Ben hiç aşı vurmadan büyüttüğüm köpekler var. Aşı da çok kullanmıyorum. Çünkü aşı bir virüstür. Yani bugün biz karma aşıyı vurduğumuz zaman köpeğe zaten virüs aşılıyoruz. Köpeğimizin bünyesi güçlüyse bu hastalığı kaldırabiliyor. Güçsüzse zaten direkt aşıyla da etkili olarak direkt hastalığa kapılıyor ve hayatını kaybediyor. Köpeğimizin ilk önce yavrularımızın iç parazitlerden ari bir şekilde temizlememiz gerekiyor. Temizledikten sonra ben size bir ilaç göstereceğim. Bunu çok kişi bilmez. Sağ olsun bana da bir değerli Oktay abim söylemişti. Ben de faydasını görüyorum. Ben de size bunlarla paylaşmak istedim. Size de paylaşmak. İmmünex şurup arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu şurup arkadaşlar bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Biz eczaneden alıyoruz insanlar için. Kanser tedavisinde insanların kullandığı bir şurup. Bu şurubun en büyük özelliği İnsanları da hayvanları da bağışıklık sistemini güçlendirmesi. Şimdi bağışıklık sistemi güçlü bir insan ya da bir hayvan kolay kolay hiçbir hastalığa kapılmaz. İşte bizim yavrularımızın da hastalanmasının en büyük sebebi bağışıklık sistemlerinin çöktüğü için bu hastalıkla karşı karşıya geliyorlar. Bu hastalıkla karşı karşıya gelebilmemiz için yavrumuz bir aylık olduktan sonra günlük ağız yoluyla şırıngayla çekerek ben size göstereyim. Şu şekilde. Bakın arkadaşlar. Bunu çekiyoruz. 2 cc çektim bu yavrular için. Günlük ağızdan şırıngayla mesela açıyoruz. Dur kızım. Şu şekilde sıkıyoruz. Her gün bu şekilde vererek yavrularımızın bağışıklık sistemini güçlendirerek hastalığa yakalanma oranlarını düşürmeye çalışıyoruz. Şimdi bunları kullandık, hastalığa yakalanmayacak diye bir şey yok. Yakalanabilir. Ama biz tedbiri alalım, takdire bahane bulmayalım hesabından yola çıkarak. Çekiyor değil mi abicim bak bunlar. Yavrularımıza günlük bu şekilde immüno şuruplarını veriyoruz. Mesela yavrularda bugün şimdi biraz da şey göstereceğim. Benim de yeni dikkatimi çekti. Mesela yavrularda alt dil dediğimiz olay bazılarının yapışık oluyor. Mesela bakın arkadaşlar. Bu biraz da soydan gelen bir olay. Mesela bu yavrumuzun alt dil tamağı yapışık. Mesela yavru alırken ya da yavru üreten arkadaşlarımız bunlar da bakarlarsa daha iyi olur. Mesela bu yavrumuzda da yapışıklık var. Bu yavrumuzda da yapışıklık var. Ben de biraz önce gene fark ettim. Çünkü bunu ağzını açmayınca ya da şöyle dikkatli bakmadığın zaman bilemiyoruz. Özellikle yavruyken de. Bunu hemen bir veteriner yoluyla ya da alttan bir temiz bir jiletle, zaten çok küçük bir zar tutuyor. Orayı bak dilini çıkardığı zaman zaten dilini komple çıkaramıyor. Bunu da fark etmediğiniz zaman hayvan yemekte, su içerken oldukça zorlanıyor. Bunlara da dikkat edersek yavrularımızı en iyi şekilde büyüteceğimize inanıyoruz. Özellikle yaz mevsimlerinde yavruları büyütmek biraz daha meşakkatli. Malum sıcak. Yavrular anne ve babaları gibi sıcağa dayanmakta da zorlanıyorlar. O yüzden bu şekilde olaya dikkat edersek daha güzel yavrular üreteceğimize inanıyoruz. Kısa bilgiler vermek istedim elimizden geldiğince. Çünkü oldukça bu hayvanların iç içe, sizlerle de paylaşmak istedim. Bizi izlediğiniz için, değer verdiğiniz için teşekkür ederim. Sormak istediğiniz soruları da yorumlara atarak müsait oldukça elimizden geldiğince cevaplamaya çalışacağız. Teşekkür ederim. İyi günler. Görüşmek üzere.
Uğraşma. Video mu açıyorsun oğlum?